Metal iş kolunda direnişler durmuyor. Lüleburgaz'da kurulu Trakya Döküm Fabrikası'nda Renault'daki sözleşmede verilen hakların kendilerine de verilmesini isteyen bir işçi işten atıldı. İşten atma üzerine işçiler fabrikada üretimi durdurdu.
Arkadaşlar birlik olduğumuzu bu şekilde gösterelim. Bunlar bizi buradan atamazlarmış. Mahkeme kararım var mı jandarma abim? Bu işçileri hadi diyelim beni çıkardım bu işçileri.
Patronların tüm bastırma çabalarına karşın metal direnişi yayılmaya devam ediyor. Trakya Döküm'de Renault'da verilen hakların kendilerine de verilmesini isteyen bir işçinin işten atılması üzerine işçiler üretimi durdurdu. 8-16 vardiyası fabrika dışına çıkıp beklerken 16-24 vardiyası ise fabrikaya girmedi.
Biz burada durabiliriz ya. Mahkeme kararıyla mı geldin? Mahkeme kararı. Karara gerek mi var ya? Bu işçileri çıkaracaksın diye mahkeme kararın var mı?
Gerek var tabii, olmaz mı ya?
Sen şu an haksızlık istiyorsun.
Kararsız iş mi yapılır bu ülkede?
Ben hakkımı arıyorum. Bana haksızlık yapanları tutukla.
İstiyorsan git mahkemeye beni şikayet et. Tamam
Bu fabrikaya ait insanlar bunlar. Mahkeme kararı gösterin. Mahkeme kararı. Bu işçileri buradan çıkaracağız diye. Şikayetçi misiniz benim konuşmamdan? Hayır. Çıkmıyoruz. Herkes mi konuşsun? Çıkmıyoruz. Hep bir ağızdan mı konuşalım? Bir saniye abi.
Türk Metal'in örgütlü olduğu fabrikada geçtiğimiz Ocak ayında MESS'le Türk Metal arasında imzalanan 3 yıllık enflasyona dayalı zamma itiraz ettiği için onlarca işçi işten atılmıştı. İşçilerle konuşalım. İşten atılan Trakya Döküm işçisi Bahattin Tayfun yayınımızda. Bahattin Bey merhaba.
Merhaba.
Öncelikle geçmiş olsun diyelim ve neden işten atıldığınızı sorarak başlayalım.
Ya biz işverenden, sendikadan hakkımızı istedik. Biz dedik bu şartlarda çalışmayız. Benim canım tehlikede. Benim can güvenliğim yok. Ben her an burada iş kazası geçirebilirim. Bunları iyileştirin. Benim maaşım çok düşük. Benim arkadaşlarımın hepsi bel fıtığı çekiyor. Boyun fıtığı çekiyor. Kas ağrıları çekiyor. Bunlara bir çözüm bulun. Bunlara çözüm bulmak yerine hani bizi tehdit ettiler. Sizi işten atarız. Biz de bir birlik oluşturalım dedik. Bu birliği de dün kurduk. Bir toplantı yaptık. Sözcülerimizi seçelim dedik. Bu kararı aldık. Gerekirse sendikadan istifa ederiz. Bu kararı aldık. Çoğunluk da bunu istedi. Ama bugün işe gittiğimizde bizi işten çıkardılar. Çıkarma gerekçeleri de milleti galyana getirmek, yalan beyanlarda bulunmak. Hani biz hiç yalan beyanlarda bulunmadık. Biz sadece toplu olarak hakkımızı istedik. Sebep bu.
Peki talepleriniz nelerdi? Haklı olarak hakkımızı istedik, hakkımızı aradık ve işten atıldık dediniz.
Evet, evet.
Talepleriniz neydi sizin ve diğer işçi arkadaşların?
Bizim taleplerimiz can tehlikemiz olmadan daha iyi şartlarda çalışmak. Tozun pisliğin olmadığı bir ortamda çalışmak. Atıyorum benim elim her an kopmayla hani karşı karşıya olmayayım. Elim benim her an kopacak durumda olmasın. Bu makinalara bir iyileştirme yapsınlar. Taş devrinden kalma makinalarla çalışmayalım istedik. Maaşlarımız bizim yetersiz. Hayat şartları çok zor. Bu yüzden bizim maaşlarımıza biraz iyileştirme yapın dedik. Hani biz çok bir şey istemedik.
Peki siz bu taleplerinizi dile getirdiniz. Güvencesiz bir ortamda çalıştığınızı, maaşlarınızın düşük olduğunu dile getirdiniz işverene ve işveren buna nasıl bir yanıt verdi?
Evet. İşveren de bize işte size 600 liralık bir prim verebiliriz. Bunu da herkese vermeyeceğiz. İşte yılda 9 gün rapor almamış kişi, bir yılda fabrika geneli 59 bin ton üretim yapmış olsun. Bir yılda hiç kimse tutanak yememiş olsun. Hani bir kişi. Bu parayı o kişi 600 lirayı alabilir. Biz de dedik ki biz bu yola 600 lira için baş koymadık. Bize daha iyi şartlar sunun. Öncelikle biz bu şartlarda çalışırız. Ama bizim işimizi öncelikle iyileştirin. Alın o 600 liranız sizin olsun. Biz bunlara bu şekilde tepki gösterdik. Ama bunlar da işte en kısa sürede bu başı çeken insanları, hani önde yürüyen insanları çıkardılar. Bunlar sürüsüz çoban gibi olsunlar istediler. Ama bu da olmayacak. Trakya Döküm işçisi çok kararlı, çok güçlü.
Çıkardılar derken sizin dışınızda işten atılan var mı?
Bir arkadaşım, evet. Bir arkadaşım da Hüseyin Arda. Onu da aynı şekilde aynı maddeden çıkardılar. Ama hani nasıl diyeyim ya, biz de artık hani bu haksızlığa boyun eğmeyeceğiz. Biz gücümüzün farkına vardık. Artık hani bu zamana kadar hep işçileri çıkardılar.
Size gerekçe olarak, size ve arkadaşınıza gerekçe olarak ne sunulmuştu işten çıkarılmanız sebebi?
İşte yalan beyanlarda bulunmak, milleti galyana getirmek. Hani nasıl diyeyim, ben bunları çoğu kez müdüre karşı da bunu konuştum. Müdür gelip bana dediği zaman neden arkadaşım hani işine sahip çıkmıyorsun, bu tepkin nedendir dediği zaman ben de dedim bak benim arkadaşım orada elle besleme yapıyor. Hareketli makine aksamına elini sokuyor. Bu adamın eli her an kopabilir. Bu makinalara bir çözüm bulun. Burada da ne yazıyor? Siz yazmışsınız ki hareketli makine aksamlarına elle müdahale etmeyin. Elle müdahale etmeyin. Ama adama da onu zorla yaptırıyorsun. Çalışmam diyeni de işten atıyorsun. Hani bu yüzden hani biz nasıl diyeyim sivri dilliydik. Doğruyu söylüyoruz diye bizi çıkardılar. Kurtulurum sandılar ama kendi tuzaklarına kendileri düştüler.
Peki şu anda durum ne? Direnişte ve fabrikada son durum ne?
İşte şu anda fabrikada arkadaşlarımız, nasıl diyeyim, biz girmiyorduk. Sizin de haberde söylediğiniz gibi işte 4-12 vardiyası içeri girmedi. Kartını bastı. Hemen turnikelerini orada bekledi. 8-4 vardiyası çıkıp dışarıda bekledi. Daha sonra müdürler işçileri tek tek çekerek, avukatlar da yanlarında işte korkutarak sizi işten atabiliriz. Hani tazminatsız. Siz de işinizden olursunuz. O yüzden girin çalışın. Bir saat direndik. Bir saat sonra arkadaşlarım girdi. Şu anda tekrar ben gidiyorum oraya. Hani arkadaşlarıma bu durumu anlatacağım. Hani ben herkes için konuştum. Yalnızca kendim için değil. Hani ben kendim için konuşmadım. Hepimiz için konuştum.
Şu an fabrika önünde bekleyiş sürüyor mu?
Bir tane ölü fabrika önünde bekleyiş sürmüyor. Biz dağıldık ama şu anda gidip arkadaşlarıma anlatacağım. Bizim bunlara yaptırım uygulamamız lazım. Bu ilk değil, son da olmayacak.
Peki nasıl bir yaptırım uygulamayı düşünüyorsunuz?
Nasıl bir yaptırım? Biz orada hani arkadaşlarım içeriden çıkacak, kartlarını basmadan fabrikanın içinde yatacak. İşte vardiyası gelen girip içeride çalışacak. Bu şekilde orada toplanıp hani tepkiyi oraya çekmek isteyeceğiz. Hani bütün herkes bizi görsün. Bu Trakya Döküm'de yapılanları görsünler. Sesimizi anca bu şekilde duyurabiliriz. Yetkililer bizi görsün. Gelip o fabrikayı çok iyi bir şekilde denetlesinler. Hani denetlemeciler geldiği zaman bizlere haber ediyorlar. Arkadaşım maskeni gözlüğünü tak. Maske vermedikleri zaman bile zorla sana maske veriyorlar. Tak bunları. Ortalık güllük gülistanlık, tertemiz ortam. Fanları çalıştırıyorlar. Ama denetlemeciler gittikten sonra toz, pislik aynı şekilde devam. Hani böyle pislikler dönüyor. Oraya denetlemecilerin bir anda baskın yapması lazım. Öyle patrona haber vererek biz geleceğiz diyerek bunu yapmamaları lazım. Hep sürekli haberleri oluyor bunların. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
Evet.
Evet.
Denetime gelindiği zaman sadece güzel bir tablo ortaya sunduklarını ama bunun dışında güvenliksiz bir ortamda çalıştırıldığınızı söylüyorsunuz.
Evet.
Direnişe de devam etmekte kararlısınız.
Evet, evet. Evet, kararlıyız. İnşallah da alnımızın akıyla bu işi başaracağız. Çünkü neden? Biz haklıyız. Biz haklıyız. Onlar haksızlar.
Evet.
O yüzden göreceğiz inşallah. Hani ben şu anda kendim için uğraşmıyorum. Benim zaten çıkışımı verdiler. Ben mahkemeden bunun karşılığını alacağım. Hani ben de artık arkadaşlarım için çabalıyorum. Da artık orada bu zulüm bitsin. Sendika, patronun sendikası olmasın. Patronun hakkını savunmasın. Bizim hakkımızı savunsun. Biz bunu istiyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ettim. Ben teşekkür ettim.
Dileriz talepleriniz karşılığını bulur diyelim.
Ben teşekkür ettim. İnşallah, inşallah. Çok sağ olun. Allah razı olsun sesimizi duyurduğunuz için. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.